Orço, iki O ile. Hay be! İsmimdeki O'lar da çift karakterlidir. Birinci O, insan olan Orço. İkinci O, vampir olan Orço. <laughs> Hay be! Hadi bakalım Orço, göster kendini. Ol bakalım vampir. Niye girmiyor dişler? Niye olmuyor ya? Oo, oo, yapma, bırak elimi, bırak ısırdın, ısırdın, bırak vampir. <laughs> Ya kendi kendime bile espri yapabiliyorum ya. Ben ne biçim bir insanım ya. <laughs> Hadi oğlum, girsin bu dişler. Normal vampirlerin dişleri böyle sustalı gibi. Bu değil, geçmiyor. Kan lazım bana. Kan. Haydi. Oğlum Orço, aynı Kont Orçakula gibi oldun ha. Ha, artık sana şatoda oturmak yakışır. Bekle Alice'ciğim, ben geliyorum.
Ay.